Neden böyle yapıyorsun Beril? Beni üzmekten zevk mi alıyorsun? Ben bunu hak edecek ne yaptım sana?
Seninle ne ilgisi var? Gitmek zorundaydım.
Zorunda mıydın? Neden?
Çünkü ona bir özür borcum vardı.
Bence asıl bana bir özür borcun var. O herifin ayağına gittiğin için, seni merak eden bir kocan olduğunu unuttuğun için benden özür dilemelisin.
Peki. Özür dilerim.
Onca yıldır en zor zamanlarında o değil ben vardım yanında.
Nasıl olacaktı ki? İşlemediği bir suçun cezasını çekiyordu. Ben de inanmadım ona. Terk ettim.
Pişman mısın yani? Hı?
Pişmanlık az kalır.
Belki de inanmamanın bir sebebi vardır. Bunu hiç düşündün mü?
Evet vardı. Çok sebebi vardı. Ama ben yine de inanmalıydım ona.
Eğer sevseydin inanırdın. Eğer gerçekten sevseydin vazgeçmezdin ondan. Ona ait her şeyden kurtulup benimle evlenmezdin mesela. Sen onu hiç sevmedin Beril. O ilişki sadece senin babana karşı çıkma yönteminde o kadar. O yüzden kendini kandırmaktan vazgeç Beril.